Hadi yaz artık bir şey yaz. Yaz şunu.
Bana niye söylemedin? Ben de yiyeceğim.
Al ye.
Hayır, yenisini söyle.
Amma kaprisliymişsin sen de ya. Pardon, bakabilir misiniz acaba?
Buyurun efendim.
Hanımefendiye bir tane dondurma alabilir miyim?
Hanımefendi gelince mi istersiniz yoksa şimdi mi getireyim?
Anlamadım nasıl?
Yani erimesin diye dedim.
Ha yok canım, niye erisin ki? Biz şimdi alalım.
Tabii nasıl isterseniz.
Kafa gidik herhalde.
Geliyorum.
Geliyor çok. Bir şey söyleyeceğim. Yalnız o geldiği zaman sen burada durma. Hemen dondurmanı ye git.
Tamam, ben de Damla'nın yanına giderim.
Saçmalama. Efendim?
Alo. Çok sıkıldım. Gelip alayım mı seni? O söylediğim programı yaparız. Yani buz pateni kısmı hariç.
Olmaz.
Niye?
İşim var.
Neredesin sen?
Pilatesteyim de ben, pilates hocam çağırıyor. Hadi sonra görüşürüz, bay bay.
Bye.
Kahve?
İstemez.
Pardon. 2 tane kahve alabilir miyiz?
Tabii. Bittiyse alabilir miyim?
Canım ya, bana erimiş dondurma mı söyledin? Ne tatlısı.
Alabilirsiniz.
Evet. Hadi başla zafer dansına. İzleyelim performansını da alkışlayıp gideyim.
Anlıyorum. Çok üzgünsün, mutsuzsun, umutsuzsun. Tam şimdi kazandım derken bir anda bir boşluk. Ben de yaşadım bunları, anlıyorum seni, merak etme.
Beni teselli etmek için mi çağırdın buraya?
Yo. Sen benden özür dileyemedin. Gurur yaptın ama ben senden özür dilemek istiyorum. Yaşadığın tüm acılar için üzgünüm.
Sen kiminle dalga geçiyorsun ya? Ha? Çocuk mu var senin karşında? Kimi kandırıyorsun? Zerre kadar üzülmedin. Zevkten ölüyorsun hatta nasıl aldım elinden. Bininci kez nasıl kopardım onu senden diye böbürleniyorsun.
O yüzden mi bunu parmağıma takmadım? O yüzden mi evlenme teklifini kabul etmedim?
Hiç vakit kaybetmedi değil mi? Bir saat bile beklemedi. Soluğu hemen senin yanında aldı. Aceleye gelmiş ama belli ki. Hiç Tamer'in zevki değil. Sekreterini hallettirmiş belli.
Onunla evlenmeyeceğim. Çünkü Damla şu an benden nefret ediyor.
Saçmalama. Bayılıyor sana o, deliriyor hatta.
Onun rızasını almadan evlenmeyeceğim.
O zaman rotayı değiştiriyorsun. Hı? Tamer'den vazgeçiyorsun yani. Çünkü o dediğin asla olmayacak. Damla sana asla onay vermeyecek. O senin nasıl bir insan olduğunu biliyor.
Tamer'le biz hiç ayrılmayacağız. Hep birlikte yaşayacağız. Ama sen eğer birazcık kızını düşünüyorsan bizim ilişkimizi toplamamıza yardım edersin.
Yani sen gerçekten inanılmazsın. Böyle bir stand-up falan yapsana. Yani çünkü çok komiksin. Gerçekten harcanıyorsun buralarda.
Berrin, ben çok ciddiyim. Damla'nın yaşı daha çok küçük. Aramızdaki sorunlara çocuğu kurban etmeyelim.
Bizim aramızdaki tek sorun sensin. Uzak dur kızımdan. Eğer bir daha ona yaklaşırsan öldürürüm seni. Ha bu arada, madem eskilerime bu kadar meraklısın, Tamer boşuna masraf etmesin. Hı? Sekreterini de yormasın hiç. Al sen bunu tak. Derhal boşanacağız Tamer. Senden hiçbir şey istemiyorum. Ama sözleşme imzalayacaksın. O kadın kızımın yanına 200 metreden fazla yaklaşmayacak. Tek şartım bu.
Ne saçmalıyorsun sen Berrin?
Kızımı ondan korumanın tek yolu bu. Sen ne yapmak istiyorsan yap. Ama kızımı ondan uzak tutmam gerekiyor. İşine gelirse. Ha işine gelmedi. O zaman mahkemede hesaplaşırız. Velayet davası açarım. Kızımı da alıp dünyanın öbür ucuna giderim. Yüzünü de göremezsin. Düşün taşın. Bana da haber ver.
Tamer odasında mı?
Evet, hayırdır?
Hayır, hayır. Sana hayır. Olmayacak. Olmayacak yani. Ne yapsam olmayacak. Ya kadındır anlar, birbirimizi anlarız diyordum ama... Bana olan nefret hiçbir zaman geçmeyecek, kabul etmeyecek beni. Damla'yla aramızın düzelmesine asla izin vermeyecek. Bunun suçlusu sensin. Umut verdin, sonra da hayal kırıklığına uğrattın, sonra da suçlu ben oldum.
Ah. Bu yüzden burnundan soluyor demek. Neden beklemiyorsun Peri? Neden benim haberim olmadan iş yapıyorsun? Neden? Neden bekleyemiyorsun?
Çünkü sana kalsa işler çözülemeyecek. Al bak. Bunu da bana verdi. Benim eskilerime düşkünsün, Tamer'i masrafa sokma. Al sen kullan dedi. O hale geldik yani. Ne oldu, üzüldün mü?
Saçmalama artık.
Vallahi bilemiyorum. İçip içip yine kapısına dayanabilirsin.
Bir daha bana sormadan ne olur bir şey yapma Peri.
Bir şey yaparken sürekli senden izin mi alacağım?
Benim ailemle ilgiliyse evet alacaksın.
Senin ailen. Berrin'den mi bahsediyoruz ailem derken? Madem böyle düşünüyorsun, benimle ne işin var?
Kızımın velayetini almakla tehdit etti beni Peri. Sırf sen sabredemedin diye uzaklaştırma emri çıkarmakla tehdit etti.
Ne yani? Ne yapacak? Seninle babasıyla görüşmesini mi yasaklayacak çocuğun?
Hayır seninle. Ya sözleşme imzalayacağım ya da boşanmayacak.
Ne olacak peki şimdi? Ne yapacaksın?
Var aklımda bir şey. Lütfen. Lütfen bu sefer hiçbir şey yapma. Bir değişiklik yap. Bana güven. Ha?